Şimdi insan güzel bir evde oturmak istiyor. Güzel bir arabaya binmek istiyor. E, güzel evlatlar yetiştirmek istiyor. Her şeyin en güzelini istiyor. E bunu isterken de e, kendi sanatı yetmiyor. Mesela bir adam hem ev yapma, hem araba yapma, hem dişi diyelim ki rahatsızlansa dişini yaptırabilme, gözü rahatsızlansa gözünü yaptırabilme, elbisesi yırtılsa elbisesini yapabilme, bütün ihtiyaçlarını karşılayabilmesi tek başına çok zordur. E ne gerekiyor? Çok sanatlara ihtiyacı var. O sanatlara vukufu olmadığından, e bizim de her şeye vukufiyetimiz yok. Yani bir adam hem terzi, hem kasap, hem gözlükçü, hem ayakkabıcı, hem müteahhit, e hem araba yapan, hem böyle bütün işleri yapan bir adam duyamazsınız. O kadar marifetli adam yok. E bu olmadığından dolayı ebnai cinsiyle teşrik-i mesai etmeye mecbur olur. Cenab-ı Hak onun için bizi böyle yaratmış. Mesela bir koyunu koysanız bir otla tek başına idare eder. Arkadaşlarına ihtiyacı yoktur. Bir ineği bir ahıra koysanız tek başına idare eder. Yıllarca yaşayabilir. Ama insan öyle değil. İnsan ebnai cinsine muhtaçtır. Yani mutlaka kendi cinsinden olan insanlara muhtaçtır.